Cennet içre huri kılman isteyen, Mevlid-i Paki Resulillah'a gel. Ol Resulün doğdu şeb güman, Leyle-i Kadre müşabihtir hemen. Bulmak istersen cehennemden eman, Mevlid-i Paki Resulillah'a gel. Zat-ı Paki canu dilden dinlesen, mahtı nuri haktır ol zat-ı hasen. Olduğunca dünyada sahu esen, Mevlid-i Paki Resulillah'a gel. Meclisi Mevlid'de ey vali müdam, ol Resul'e kıl salat ile selam. Cenneti alada istersen makam, Mevlid-i Paki Resulillah'a gel. Fikredip dünyadan elbet göçmeyi, cennete ahir sırattan geçmeyi, Havz-ı Kevser'den dilersen içmeyi, Mevlid-i Paki Resulillah'a gel. Allah adın zikredelim evvela, vacip oldu cümle işte her kula. Allah adın her kim ol evvel ana, her işi asan eder Allah ona. Allah adı olsa her işin önü, hergiz evvel olmaya anın sonu. Her nefeste Allah adın bir müdam, Allah adıyla olur her iş tamam. Bir kez Allah dese şevk ile lisan, dökülür cümle günah mislü hazan. İsmi pakin pak olur zikreyleyen, her murada Erişir Allah diyer. Aşk ile gelindi Allah diyelim, derd ile gözyaş ile ah edelim. Ola kim rahmet kıla ol padişah, ol Kerim, ol Rahim, ol İlah. Birdir ol birliğine şek yokturur, gerçi yanlış söyleyenler çokturur. Cümle alem yok iken ol var idi, yaratılmıştan gani cebbar idi. Var iken ol yok idi insu melek, arşu ferşu ayı gün hem nuh felek. Sun ile bunları ol var eyledi, birbiriyle cümle ikrar eyledi. Barine hacet kılavuz sözü çok, birdir ol ki mandan artık ilah yok. Gel dilersiz bulasız ondan necat, aşk ile derd ile edin es-salat. Salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Nebiallah. Ey azizler, işte başlarız söze, bir vasiyet kılarız illa size. Ol vasiyet kimdir em her kim tutar, mis gibi kokusu canlarda tüter. Hak Teala rahmet eyleye ona, kim beni ol bu dua ile ana. Her kim diler bu duada buluna, Fatiha ihsan eder o kuluna.
Amin. Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem.